Şimdi bahsetmediğim ama benim için çok önemli olan bir başka mevzu daha var. O da burada konuşuldu ama herkes inkar etmişti. Ee, zaten eğer o da herhalde ortaya çıkarsa olayın seyri tamamen değişecektir. Ben e, işte Ahmet'e de benzer bir şey söylediğimde o tepkiyi bana o gösterdi. Ben Ahmet'e de şunu anlattım. Bunu aslında herkese söylüyorum burada. Sadece Ahmet'e değil. E, bir şeyler bir şekilde ortaya çıkmadı diye bir süre çıkmayacağı anlamına gelmez.
Gayet tabii.
Ee, insanlar o araştırma dosyaları kapandı sanıyorlar. Hayır. Yani o dosyalar oraya çıkar. Yeni savcı atanıyor, yine bakıyor, merak ediyor. Ee, polisin hiçbir zaman aklında çıkmıyor. O dosya orada duruyor çünkü onlardan da sonuçta bir hesap soruluyor. Kardeşim yüz cinayet işlendi, kaçını çözdün?
Öyle.
Herkesin verdiği hani insani durumun dışında bir de mesleksel bir e, sorumluluk duygusu var.
Sorumluluk var.
Böyle bir sorumluluk var. E, o yüzden bu davalar kapatılmıyor ve ben çok teşekkür ediyorum izleyicilerimize. Burada